Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Counter Strike Source'un daha önceden paylaşmış olduğum Game Bandit hilesinin detaylı anlatımını yapacağım. Bazı arkadaşlar sorunlarla karşılaşmış, kimisi insert tuşuyla hile menüsü aktif olmuyor diyor, kimisi de ban sorunu yaşıyoruz diyor. Bunların temel sebebi şudur, özellikle ban yemesinin sebebi. Auto shoot ve aimbot aktif ise serverda hileli olduğunuzu tespit etmek çok kolay oluyor. Çünkü her attığınızı kafadan vuruyorsunuz ve admin direktmen sizi görüyor ve banlıyor. Bunu önlemek için ise bu ikisini devre dışı bırakmanız gerekiyor. İşte bunu yapamayanlar için bu videoyu çekiyorum. Bir diğer sorunu yaşayan ise insert tuşuna bastığınız zaman hile menüsü aktif olmuyor diyen arkadaşlar için ise bana kendi Facebook linklerini atsınlar. Ben onlara TeamViewer üzerinden bağlanıp sorunu çözmeye çalışacağım. Şimdi dönelim hilemize. Ayrıyeten linki tekrardan videonun altına katıyorum. Yeni izleyen arkadaşlarımız olabilir. Onların faydalanması için. Yönetici olarak çalıştırdıktan sonra Source'un içine gireceğiz bu sefer ve onu da çalıştıracağız. Hile otomatik olarak aktif olacaktır wallhack modunda. Aimbot ve AutoShoot'un üzerinde de tik varsa o tikleri kaldıracağız. Onu göstereceğim şimdi. Sunucu ara diyelim. Şuna girelim. Evet arkadaşlar.
Четырехногая.
Hile aktif durumda. Wallhack otomatik olarak aktif oluyor zaten.
Спасибо, пацаны, спасибо.
Insert tuşuna basarak aimbot ve AutoShoot'un üzerinde tik varsa bu tikleri kaldırıyorsunuz. Çünkü bunlar açıkken direktmen kafadan vurduğunuz için admin'in de sizi fark edip banlaması çok daha kolay oluyor.
Не-не-не, я понял, да? Чего ты там понял? Не-не-не.
Bunu önlemek için o iki tiki kaldıracağız.
Видел.
Ve Removals'ta da şu no spread, no recoil, no flash, no scope yapacağız. Şu tikleri katıyoruz. Gerisini ellemiyoruz hiçbir ayarını. Böylelikle normal modda oynamış oluyoruz. Sadece buradaki wallhack bizim işimize yarayacak.
Хорошо.
Ancak
Мне понравилось.
aimbot'u açarsanız fark edilme oranınız çok yüksek. Direktmen kafadan alırsınız ve kalabalık admin'in bulunduğu serverda banlanırsınız. Ancak bunun gibi az oyuncunun olduğu serverlarda açabilirsiniz. Çünkü bu az olanlarda genelde onlar da hileli oluyor. Oyunun tadını çıkartmak için açabilirsiniz yani.
İlk önce size direkt kafadan vurmadığını göstereyim.
Большой баним этого пидора.
Давай.
Tabi.
Давай.
Davay davay hey yeğenim, davay davay.
Да.
Bir susmadığınız zaman.
Тебя никто не любит.
Şurada vardı bir tane. Pezevenk nereye gitti o?
Ты ошибка. Человечество.
Акил, я тебя вижу.
Şurada.
Я тебя тоже видел, но попасть я по тебе не мог, потому что я косоглазый криворук.
Gördüğünüz gibi az az tek vuruşta almıyor.
Такой, ну.
Normal biraz da el beceriniz gerekiyor.
Вот, блядь, если завтра скажет, на такого, блядь, будет.
Ancak şu an aimbot aktif olsaydı direktmen kafadan alırdı.
Ой, что у нас завтра будет?
Hemen gösterelim.
Тренировка?
Да.
O ölmeden.
Он скажет, что ты пидор.
Şu an aktif.
И выкинут.
Да. Да.
Gördüğü anda kafadan sıkacak.
А, дико, дико,
Tüh, benden önce aldı şerefsiz. Şimdi göstereceğim aimbotlu şeklini.
Зачем вы меня так обижаете?
Смотрите,
Негативчик уже кого-то с ножа убил, у него точно ВХ.
Bir durun, bir durun. Çık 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 çık. Gitti. Şu şekilde.
Насадил, наверное, какого-то лоха.
БК с читами точно.
He, BK BK susun. Susun, konuşmayın. Hilal oynamayacak mıyız ya?
Вот на БК напишите, пожалуйста.
Bu ne iş böyle ya? Öyle şerefsizlik yapmayın şimdi. Bak bak bak.
А что, если я зайду за КТ?
İşte bu şekilde oynarsanız adminin olduğu kalabalık serverlerde ban tabii ki de yersiniz.
Я за буду сливать.
Ban yememeniz için yapmanız gereken o aimbotla auto shoot'u kaldırmanız.
Ну запись. Давай за П пойду. Буду тебя там убивать.
Hoşlarına gidiyor adamlar öldürmem galiba.
Да ну какого хуя?
Zevk alıyorlar.
А вот тут такого.
Bizdekiler olsa şimdi anavrat düz gitmişti.
Печка!
Şurada bir kuzu var. Geçmiş olsun.
У негативщика даже, блядь, шатается, когда стреляет он сос.
Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar. Uzun lafın kısası bu şekilde işte. Sizin yapmanız gereken tek şey, ban yemek istiyorsanız aimbot ve auto shoot'u etkinleştirin.
Значит так, моя команда, не должны проебаться, вы понимаете?
Ban yememek istiyorsanız aimbot ve auto shoot'un kilitlerini kaldırın. Yapmanız gereken bu kadar basit.
Потому что он хуйсос.
Eğer hala sıkıntı yaşayan arkadaşlar varsa
Меня боится.
Да?
Facebook linklerini versinler, ben onlara TeamViewer üzerinden bağlanıp bizzat sorunlarını kendim çözeceğim. Son bir karşılaşmaya gideyim.
Я уже крысу. Я пошел тренироваться, это полный пиздец. Только это, блядь, ненавижу нахуй.
Bu arada bize destek olmayı da unutmayın. Çünkü sizlerin bir abone olması bile bizim için çok önemli.
Всё, пацаны, я пошел.
Карту поменяем.
Bu tür videolar yapmamızda ve çekmemizde bize destek oluyor. En azından moral açısından. Sizlerin de desteğiyle kanalı büyütmeyi hedefliyorum.
У Иисуса тоже ВХ, блядь, нихуя тут читаков дохуя.
Bu yüzden abone olursanız sevinirim. Benden önce gidiyor bu pezevenk hep ya. Aha, o da araya gitti.
Аж интересно играть как-то.
Dur lan, dur lan, dur lan. Mahu ağanız geldi. Bir tane pezevenk buraya gitmişti.
Совсем.
Он читак.
Nereye kaçtı lan o? Aha geliyor. Aha gelmiyor.
Да, бля,
Да хуй его
Ulan sen diye kralın gelse oradan tutamaz beni.
без говорю, читак.
Evet arkadaşlar, hilenin gücü adına diyorum ve herkese iyi günler.
Да не гони так.